Abi hoş geldiniz.
Şey, şeyin oraya. Komutanın başkanın üzerine var buraya. Devam edin.
Belediye Başkanım, değerli başsavcımız, rektörümüz, değerli birim amirlerimiz, değerli Erzincan İl Jandarma Komutanlığı'ndaki mesai arkadaşlarım ve çok değerli özel kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu törenle birlikte aynı zamanda üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Aslında en büyük engel insanın kalpten engelli olmasıdır. Sevgisiz olmasıdır. Bugün burada bütün protokolle birlikte gönüllü gençlerimizin çok güzel bir çalışması oldu. on ailemize sandalye desteği veriyor gençlerimiz. Ben Erzincan gibi kadim bir şehirde gençlerimizin bu hayırseverlik duygusunun ön plana çıktığını görmek bizi çok mutlu ediyor. Allah hepsinden razı olsun. Erzincan son yirmi beş yılın en soğuk kışını yaşıyor. Şimdiden gençlerimizi tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. İnşallah bu sinerji artarak, katlayarak devam edecek. Emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi. Kilo veriyoruz değil mi? Evet. Evet. Başkanıma da verin. Evet. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. İyi misin? İyiyim abi. Bir şey yok. O da fincan hediyesi. Şeyle birlikte, tekerlekli sandalyeyle birlikte güzel yapmış. Ama güzel bir şey. Hayırlı olsun. Evet. Başsavcım. Nerede oradaki arkadaşımız? Evde geçelim. Yanına.
Evet. Hadi bakalım. Gel. Geç hadi. Evet. Ver. Gel Ömer, gel. Evet. Gel, geç sen de araya geç.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.